Herkese merhaba. Yazma süreciyle ilgili tüm sorularınıza cevap vermeye çalıştığım bu video serimizin 10. ve sonuncu videosuyla <laughs> karşınızdayım. Yazmaya meraklıysanız bu konuya nereden girerim, nasıl yaparım, nereye yazarım, nerede yazarım, hangi rutinde çalışırım, ne gibi egzersizler yapmam gerekir gibi sorular aklınızı kurcalarsa hepsinin bütün bu sorulara ben kendi hayatımdan nacizane ufak ufak cevaplar vermeye çalıştım. Bana Instagram'dan sorulan birçok sorunun da cevabını vermiş olduğumu umuyorum. Ve son videomuzda aslında yine bana en çok sorulan sorulardan, beklenen sorulardan birinin cevabını vermeye geldim. Kitabımı yazdım. Bir roman yazdım, bir öykü yazdım, bir kitap yazdım. Ben şimdi bunu nasıl bastıracağım? İsimli soruyu burada hep birlikte cevabını bulmaya çalışacağım. Yine söylüyorum, anlattıklarım tamamen kendi başımdan geçenler sonucunda öğrendiklerim olduğu için mutlaka her sorunun başka cevabı da vardır. Kişiden kişiye göre değişir. Ben sadece kendi yolumdan size bahsediyorum. Burada da yine bu kitap bastırma sürecine geldiğimde başımdan geçenleri ve aslında bildiklerimi sizinle paylaşacağım. Diğer birkaç videoda bahsettim. Benim Sakin ve Yakın, yani basılan iki kitabımdan önce yazdığım bir romanım vardı ve bu romanı da uzun ve zor bir sürecin sonunda yazdım ve bitirdim. Sonrasında da bana aslında bir yayın evinden söz de verilmişti. Kitabını basacağız diye ve kitap okundu ve basılma noktasına geldi. Fakat ondan sonra yayın evinin kendi içsel sorunları dolayısıyla o sırada bir şeyi basamayacakları ortaya çıktı ve benim kitabım hazır ama basılamayan bir kitap olarak elimde kaldı. Sonrasında ben dedim ki ben şimdi bunu ne yapacağım? Ve annem kitap çevirmenidir ki böyle konularda asla beni kayırmaz. Ben gideyim Ege'nin kitabını şuralara vereyim okusunlar asla yapmadı. Sağ olsun. İstemezdim de zaten ama ben dedim ki ben şimdi bu kitabı ne yapacağım? Annem de dedi ki yayın evlerine göndereceksin. Bakacaklar, beğeniyorlarsa basacaklar. Ve ben o kitabın basılabileceğini düşündüğüm iki tane yayın evine sırayla kitabı gönderdim. İkisinden de red geldi. Nasıl gönderdiğim detaylarına birazdan gireceğim. Zaten konumuz o. İkisi de reddetti. Basmıyoruz dediler ve o kitap hala basılmadı. Daha önce anlattığım gibi Sakin ve Yakın'ın yazma yolculuğuna başladıktan sonra o kitaplar zaten bana yayın evi Ege bunları yaz biz basalım dedikleri için gerçekten yayın evine götürdüm. Yani ben yazdım. Sonra da dediler ki tamam basıyoruz. Ben yani iki tarafı da biraz gördüm. O yüzden bunun özeti yapmak istedim size. Peki şimdi siz kitabınızı yazdınız. Şimdi ne yapacaksın? Kendimden ve etrafımdan bildiğim net birkaç konu var. O da şu. Kitabınızı yazdıktan sonra o kitabın basılabileceği yayın evlerini araştırmanız gerekiyor. Yani her kitabı her yayın evi basmıyor. Siz şimdi Can Yayınları'nın kitaplarını çok seviyorsunuzdur. Everest'in bütün kitaplarını, romanlarını okuyorsunuzdur. Ama siz gidip atıyorum bir bilim kurgu romanı yazmışsınızdır. Şimdi siz bilim kurgu romanı yazdınız, Can Yayınları bilim kurgu basmıyorsa hiç kendinizi Can'la Yormayın, canı da yormayın, <laughs> kendinizi de yormayın. Biraz kitap evlerine gidip bilim kurgu kitaplara bakıp oradaki yayın evlerini araştırıp sizin kitabınızı kim basar o yayın evini bulmak lazım. Diyelim ki 5 tane bilim kurgu kitap basan yayın evi var. Her birinin iletişimi, e-maili, posta adresi var. Her şeyimiz ortada. Tavsiyem dosyanızı, kitabınızı aynı anda 5 yayın evine de yollamayın. Önce bir tanesine yollayın, en çok güvendiğinize. Ve oradan gelecek cevabı bekleyin. Oradan bir kontaktan bir cevap gelmiyorsa belki telefon açabilir, belki bir mail daha atabilir. Dosyanızın onlara ulaşıp ulaşmadığından emin olabilirsiniz. Elleri yoğunsa, ki muhtemelen yoğundur, yayın evlerinin elleri hep yoğun oluyor. Size diyebilirler ki 2 ay bekle, 3 ay bekle, okuyalım sana dönelim. Bu çok normal. Burada zaten demoralize olacak bir şey yok. Ama diyelim ki size oradan red geldi. Basmadılar. Yani dediler ki bu sene basamıyoruz böyle bir kitap ya da beğenmedik kitabınızı. Her şey olabilir. O zaman ikinci seçeneğe yollayın. 2'den de mi gelmedi? O zaman 3'e yollayın. Yani aynı anda 5 yayın evine 5 kitabı da ben göndereyim, vakitten kazanayım diye bir şey bu sistemde pek çalışmıyor. Aklınızda olsun. Genellikle zaten artık posta diye bir şey kalmadı. PDF olarak istiyorlar sizden dosyanızı. PDF'i gönderiyorsunuz ve cevap gelmesini bekliyorsunuz. Diyelim ki kitabınız beğenildi. Fakat her yayın evinin her sene bir kitap kotası oluyor. Yani mesela benim yayın evim Doğan Novus, editörüm bana diyor ki biz bu sene Novus'ta, tamamen uyduruyorum, 20 tane kitap basacağız. Seni o 20'nin içine sokabiliyorsan basarım. Kitabın harika olabilir ama sen o 20'nin içine giremiyorsan 21 seneye kalırsın. Bu gibi sistemler de yürüyor işin içinde.
O 20 kitabı neye göre seçiyor? Top 20.
En çok satacağını düşündükleri kitaplar tabii.
Onu bir açıklasana.
Yani atıyorum çok satan bir diyet, mesela bir doktor var. Hep diyet kitapları basıyor diyelim. Biliyorlar ki diyet kitabı her zaman okunur mesela. Ona hemen öncelik veriyorlar. Ya da ne bileyim Orhan Pamuk çıkacaktı. Orhan Pamuk bir sene öncesinden diyor ki ben size seneye kitap... Zaten onu koyuyorlar. Uyduruyorum yani. O yüzden aslında biraz tırnak içinde no name ya da adı bilinmeyen yazarlara biraz daha az güveniliyor böyle durumlarda. Çünkü satıp satmayacağı belli değil. Bu da bir ticarethane sonuçta baktığın zaman.
Yani seninle bir risk alıyor sonuçta.
Tabii her zaman ama herkes bir risk. Herkes bir noktada ilk kitap yazıyor. Yani Orhan Pamuk'un da ilk kitabı vardı. Elif Şafak'ın da ilk kitabı vardı. Dolayısıyla o da bir şey demek değil aslında. Kitap kuvvetliyse zaten bastırıyor kendini bir yandan. Ama kotaya girmek diye de bir şey var. İster istemez diyorlar kitabınız çok güzel. Biz bu sene 20 kitaplık bütçemiz var, listemiz var. Sizi seneye alalım. Şöyle bir şey var yani bu hani mesela müzikte de olur ya, hani aynı anda 5 popstar şarkı çıkarır. Seninki çok iyidir ama abi aynı anda Tarkan da çıkarmıştır, Kenan Doğulu da çıkarmıştır.
Evet. Evet, evet.
Seninki çok iyi olsa duyulmaz filan. Sonuç olarak siz PDF'inizi yolluyorsunuz, cevabın gelmesini bekliyorsunuz. Burada yol çatallanıyor. Size evet dediler ya da hayır dediler.
Hayır dediklerinde 4-5 yayın evi, 6 yayın evi, kimleri deneyebiliyorsanız deneyin, gönderin. Sonsuz olmasın seçenek var. Ama diyelim ki herkesten red geldi. Burada benim de kitabım işte 3 yayın evinden red aldı. Fakat ondan sonra yazdığım kitap işte 18 baskı yaptı. Buradan şunu söylemek istiyorum. Bu ben çok becerikliyim, çok başarılıyım manasında asla söylemiyorum ama bir kitabın reddedilmesi hiçbir şekilde sizin kötü bir yazar olduğunuz ya da o kitabın kötü olduğu anlamına gelmez. Bazı şeylerin zamanı vardır. Bazen o kitabın doğru zamanı değildir. Bazen dediğim gibi kotaya takılır. Bazen sadece şanssızlık olur, bilmiyorum ama bu sizin kötü bir yazar olduğunuz veya yazmaya küseceğiniz veya bir daha hiçbir şey yazmamanız gerektiği veya bütün yazma serüveninizin o kitapla olup bittiği anlamına gelmez, gelmesin, gelmemeli. Siz onu bir kenara kaldırın. O uyusun. Benimki de hala uyuyor. Siz başka şeyler yazın, başka taraflara bakın. Çünkü dediğim gibi bazen de bu zaman işi ve her kitabın bir zamanı var ve bugün çok iyi bildiğimiz yazar aslında kaç red yemiş, kaç kitabı onların hala belki rafta duruyor. Benim işte biraz önce konuşuyorduk. En sevdiğim yazar, hayatta en sevdiğim yazar Fernando Pessoa. Pessoa'nın bugün en çok satan kitapları o zaman adamın sandığında duruyormuş. Adam hiçbir kitabının basıldığını ve bu kadar sattığını görmemiş. Çünkü hep reddedilmiş. Hep zaten dünyanın en reddedilen adamı bir sürü anlamda. Reddedilmiş olmak, reddedilmiş olmak değil aslında. Onu bir hani aklınızın bir köşesinde nacizane tutmanızı isterim. En azından benim yayın evim için bu geçerli. Siz yayın evinden tamam senin kitabın güzel basılabilir deniyorsa da orada bir kişi karar vermiyor. Tabii orada bir kurula giriyorsunuz siz. Benim iki kitabımda yani kitap okey onayı aldıktan sonra ilk editörden yazar kuruluna giriyor. Yazar kurulu da yazarlar o kitabı okuyor ya da editörler kurulu ve tekrar bir tamam bu kitap basmaya değer klasmanın şeyinden ne denir? Onayından geçiyor. Evet de hayır da aslında işin zorlu ve sizi yoracak kısımları yeni başlıyor. Hani o kitabınız onay aldığında da almadığında da. Bu konuda başka sorularınız olursa ben şu an çok genel anlatıyorum. Çünkü çok da çok iyi bildiğim bir alan değil. Ben kendi başımdan geçenleri anlatıyorum ama sorularınız olursa bu videonun altına yazın. İsterseniz belki bir gün bir editör konuk alırız. Bir editörle de konuşuruz bunları. Daha daha detaylı kitap yayın evinin içinde işler nasıl ilerliyor. Belki editör olmak isteyenleriniz bile olursa o işi veya o ortamı tanımak için faydalı olabilir. Umarım yardımcı olmuştur. Umarım ilk sorulara cevap vermiştir bu konudaki. Yazma süreci videolarımızın artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tüm sorularınızı her videonun, herhangi bir videonun altına yazabilirsiniz. Başka ne videoları çekmemizi isterseniz bunları da yazabilirsiniz. Yorumlarınız, fikirleriniz tabii ki çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.